Çalışma ve Sosyal Güvenlik Eğitim ve Araştırma Merkezi'nin video serisi ÇASGEM Soruyorum bu bölümünde konumuz mobbing. Konuğumuz eğitim uzmanı Güliz Bozdemir. Güliz Hanım merhaba.
Merhaba Metin Bey.
Bugünkü konumuz mobbing. Oldukça güncel bir konu ve aynı zamanda da oldukça can sıkıcı bir konu. Ben size mobbing nedir, ne değildir veya mobbingle nasıl mücadele edilir soracağım. Ancak öncesinde bu mobbing kelimesinin bize hikayesini anlatabilir misiniz?
Elbette. Aslında mobbing kelimesi literatürde yeni bir kelime. Oldukça eski bir tarihi yok diyebiliriz. İlk olarak 1960'larda hayvanların kendi aralarında birbirlerini korkutmak için ya da kaçırmak için kullandıkları, yaptıkları bazı hareketleri tanımlamak için kullanılıyor. Daha sonrasında çocukları, okuldaki çocukları izleyen bilim insanları, çocukların birbirlerine yönelik yaptıkları tehditvari ya da onları kaçırmaya yönelik bir takım hareketleri isimlendirmek için mobbing kelimesini kullanıyorlar. Fakat daha sonra çalışma hayatında psikolojik tacizi tanımlamak için kullanılan bir kelime haline dönüşüyor.
Ben size şunu da sormak istiyorum. Peki mobbing nedir? Mobbingi nasıl tanımlayabiliriz?
Şimdi mobbingin yaygın bir tanımına göre mobbing bir ya da bu bazen bir kişi de olmayabilir, grup halinde hareket eden kişiler tarafından da olabilir. Bir ya da birden fazla kişiye ahlak dışı hareketlerle sistematik bir biçimde uygulanan psikolojik yıldırı ve psikolojik taciz olarak tanımlamak mümkün. Mobbingde en temel konu aslında karşıda mobbing uygulanan kişinin ya da kişilerin o iş yerinden uzaklaştırılması, yıldırılması ve pasifize edilmesi konusudur. Ben bazen bu kavramın başka kavramlarla karıştırıldığını şahit oluyorum katıldığım eğitimlerde. Mobbing yalnızca ama yalnızca iş yerinde kaynaklanan, iş yerinde gerçekleşen, hatta iş yerinin dışına çıkıldığında bile artık mobbing olma özelliğini yitiren bir süreçtir. Mesela evde eşiniz size duygusal olarak bir şiddet uyguluyorsa bunun ismi mobbing değildir. Çünkü bunu da çok duyuyorum. İşte eşim bana mobbing uyguluyor. Eşin sana mobbing uygulayamaz aynı iş yerinde çalışmıyorsan. Eşinin sana uyguladığı durum duygusal şiddet olabilir, ekonomik şiddet olabilir ya da daha farklı bir şiddet türü olabilir. Bizim bir şeye mobbing diyebilmemiz için bunun iş yerinde, iş arkadaşlarım tarafından bana uygulanıyor olması gerekir ki ben bunu mobbing olarak isimlendirebileyim.
Peki madem öyle bu kadar örnek verdiniz, ben o zaman size şöyle de sorayım. Mobbing ne değildir peki? Nelerle karıştırılıyor?
Çok doğru bir noktaya temas ettiniz. Mobbing aslında pek çok kavramla karıştırılıyor. Şimdi iş yerinde kaba davranışlarla bir kere çok sık karıştırılıyor. Her iş yerinde kimi zaman kaba davranışlarla her birimiz karşılaşabiliriz. Bunu her karşılaştığımız kaba davranışı ben mobbinge uğruyorum olarak yorumlamamak lazım. Şimdi mobbingde hem literatür hem de bizim hukuk sistemimiz bir şeye mobbing diyebilmek için bunun 6 aydır devam ediyor olması ve sistematik bir biçimde, yani belirli bir sıklıkla uygulanıyor olması gerektiğini söylüyor. Nedir bu? 6 aydır devam edecek dedik. Artı haftada 3 mobbing davranışı olarak nitelendirilebilen, biraz evvel tanımda da bahsetmiş olduğum gibi ahlak dışı davranış olarak sayılan davranışların görülüyor olması lazım. Şimdi diyelim ki bir iş arkadaşınız o gün size kaba, nezaketsiz bir davranışta bulundu. Olabilir, pek çok iş yerinde karşılaşılan bir durum. Fakat sonrasında aylarca bunun devamı gelmedi. Aylar sonra tekrar bir konuda çatıştınız, bir sorun yaşadınız. Yine benzer bir kaba davranışı size karşı sergiledi. Biz burada mobbinge uğruyorum diyemeyiz. Çünkü rastgele meydana gelmiş davranışlardır bunlar. İş yerinde rastgele meydana gelen çatışmaları, tartışmaları, kaba davranışları mobbingle bir kere karıştırmamak lazım. Bunun dışında şunu çok sık duyuyorum ben katıldığım eğitimlerde ya da yaptığım danışmanlıklarda. Terfi ettirilmiyorum çünkü bana mobbing uygulanıyor deniyor. Şimdi evet, terfi ettirmemek bir mobbing davranışı mıdır? Mobbing davranışıdır. Ama tek başına terfi ettirmemek, terfi edemiyor olmak sizin mobbinge uğradığınız anlamına gelmez. Bir kere buna eşlik eden başka mobbing davranışlarının oluyor olması gerekir. Bunun en az 6 aydır devam ediyor olması gerekir. Sıklığını da biraz evvel söylediğim gibi en az haftada 3 kere meydana geliyor, ortaya çıkıyor olması gerekir. O zaman tek başına terfi edememek de sizin mobbinge uğradığınızın bir göstergesi değildir. Bunun dışında iş yükü mobbingle çok mesela karıştırılan kavramlardan bir tanesi. İş yükü de evet bir mobbing davranışıdır. Yani mobbing uygulayıcısı mağdura kaldırabileceğinden daha fazla iş verebilir. Bitirmediği için de, bitiremediği için de, çünkü bitiremeyecektir zaten, ona bir takım yaptırımlar uygulayabilir. Fakat bu da tek başına belirleyici bir etken değildir. Şimdi sizin birlikte çalıştığınız, Sizinle benzer işi yapan arkadaşlarınıza normal iş verilirken, normal düzeyde herkesin bitirebileceği kadar yalnızca size onların 2 katı, 3 katı iş veriliyorsa evet o zaman ben mobbinge uğruyorum diyebilirim. Fakat o dönem iş yerinin çok yoğun olduğu bir dönem, herkese fazladan ekstra iş yükü verilen bir dönemse ben orada mobbinge uğradığımı yine iddia edemem. Mobbingin biz en sık bunlarla, bu kavramlarla karıştırıldığını görüyoruz.
Peki Güliz Hanım, yani bu mobbingi bir uygulayanlar var, bir de buna maruz kalanlar var. Yani ne tip insanlar bunlar? Bunları nasıl, özelliklerini nasıl anlatabiliriz?
Şimdi bir iş yerinde eğer bir mobbing olayı varsa, bir mobbing durumu varsa o iş yerindeki herkes bu durumdan aslında etkilenir. Bu durumdan tek etkilenen mobbing uygulayıcısı ya da mağdur değildir. Bir de bu olaylara şahit olan tanıklar vardır, o iş yerindeki diğer çalışanlar. Ve ne yazık ki mobbing zaten iş barışını tehdit eden, çalışanların iş yerindeki üretkenliğini düşüren, motivasyonlarını bozan aslında çok ciddi bir iş yeri sorunudur. Bu yüzden de bu ciddiyetle ele alınıyor olması oldukça önemlidir. Peki saldırgana ve mağdura geldiğimizde biz ne gibi genel özelliklerle karşılaşıyoruz? Bunu ifade etmek gerekirse bir kere saldırganlarla ilgili yapılan araştırmalar bize şunu gösteriyor ki çoğunlukla bu kişiler hayatlarının pek çok kısmında duygusal şiddete eğilimli ve duygusal şiddet uygulayıcısı olmuş kişiler. Yani bu kişilerde bir takım psikolojik sorunlar var desek yanlış ifade etmiş olmayız. Şimdi bir kere bu kişilerde çoğunlukla narsist kişilik bozukluğu dediğimiz bir psikolojik rahatsızlık olduğunu görüyoruz. Nedir bu? Kendini en üstün görme, en iyi görme, en iyi bilen olarak görme gibi ve onun bu durumunu tehdit eden yeni bir çalışan olduğunda bu durumdan ciddi şekilde rahatsız olup bu kişiye yönelik ne yazık ki mobbing davranışları sergilediğini görüyoruz. Bir de bu kişiler karşılarındaki kişinin yaşadığı üzüntüden, sıkıntıdan, acıdan ne yazık ki keyif alıyorlar. Yani bu kişilerde aslında bir sadist bozukluk durumu da söz konusu. Aynı zamanda mağdurun özelliklerine baktığımızda şunu anlıyoruz ki aslında saldırganlarda ciddi şekilde bir özgüven eksikliği de var. Zaten bu özgüven eksikliği sebebiyle de biraz bu davranışlar ne yazık ki ortaya çıkıyor. Mağdurun özelliklerine baktığımızda ise aslında genel fikir şöyle oluyor. Hani mağdur böyle kenarda köşede kalmış, belki işinde çok iyi olmayan, eğitim düzeyi belki diğer çalışma arkadaşlarına göre daha düşük. Tam tersi, mağdur aslında diğer çalışma arkadaşlarına göre daha eğitimli, daha bilgili, daha çalışkan, daha yaratıcı, Çalıştığı iş yerine daha fazla yenilik getirme isteği olan, hevesli, gerçekten iyi bir yöneticinin elinde gerçekten çok iyi bir çalışan olarak isimlendirilebilecek kişiler olduğunu görüyoruz. Biraz evvel saldırganın özelliklerinden bahsederken özgüvensizlik demiştik ya, işte bu özellikler sebebiyle pek çok çalışanın biz ne yazık ki birer tehdit olarak yöneticisi tarafından özellikle algılandığını ve mobbinge maruz kaldığını görüyoruz.
Anlattıklarınız gerçekten tüyler ürpertici noktaya gelmiş Güliz Hanım. Ben o zaman şöyle sormak istiyorum. Yani benim bir iş yerim var diyelim ya da ben iş yerinde bir yöneticiyim. Mobbingle ilgili endişelerim var. Yani bu duyumlar alıyorum veya işte böyle bir şeyin yaşanmasını istemiyorum. Neler yapmalıyım?
Bu aslında çok önemli bir konu. Biraz evvel de belirtmiş olduğumuz gibi iş yerinin verimini arttırmak isteyen, çalışanın motivasyonunu arttırmak isteyen her işveren ya da işveren vekili böyle bir sorun daha hiç oluşmadan, ortaya çıkmadan, ki görülme sıklığı tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de oldukça yüksek mobbingin, gerekli tedbirleri almalı. Neler yapabilir? Bir kere öncelikle işveren ya da işveren vekilinin bu konuyla ilgili bilgili olması çok önemli. Bu konunun önemli bir sorun olduğunun farkında olması çok önemli. Yani ilk etapta hem kendisine, hem yöneticilerine, hem çalışanlarına bu konuyla ilgili bilgilerini ve farkındalıklarını arttırmak üzere çeşitli eğitimler aldırtabilir. Daha sonrasında şimdi mobbing tür olarak baktığımız zaman aslında iş yeri şiddet türlerinden bir tanesi. Mani olmak isteyen yönetici iş yerinde bir sıfır şiddet politikası geliştirmek durumunda. Ne demek bu sıfır şiddet politikası? İş yerinde iş yeri şiddetinin hiçbir türüne izin vermemek, böyle bir sorun ortaya çıkarsa da bunu en etkili şekilde ele alarak ortadan kaldırmak demek. Buna ilişkin bir politika belgesi hazırlayabilir. Bu politika belgesi sayesinde sıfır şiddet politikası iş yeri kuralları içerisine entegre edilebilir. Bunu tabii bu belgeyi oluşturmak tek başına yeterli değil. Çünkü bazı iş yerlerine gidiyoruz mesela eğitimlere. Bunların tamamı oluşturulmuş, düzenlenmiş ama bakıyorsunuz müthiş bir iş yeri şiddetiyle mücadele ediyor iş yeri. Neden peki bu belgeler hazırlanıyor da bir işe yaramıyor? Çünkü bunu iş yerine yaygınlaştırmak lazım. Her çalışanı bu konudan haberdar etmek lazım. Sonrasında da tüm bunları yaptık, tüm bu tedbirleri aldık. Buna rağmen yine de iş yerimizde mobbing vakaları ortaya çıktı. Bu durumda işveren mobbing vakalarını büyük bir ciddiyetle ele almak durumunda.
Neden kaynaklandığını, gerçekten mobbing olup olmadığını, yoksa iş yerinde bir rastgele çatışma durumu mu olup olmadığını ele almak, değerlendirmek. Eğer gerçekten bir mobbing vakasıyla karşı karşıyaysa da en engelleyici tedbirleri almak ve ceza ya da yaptırım uygulamak durumunda. Çünkü buna bir kere göz yumulduğu takdirde, bu saldırganın önemli özelliklerinden de bir tanesi aslında, kendisine göz yumulduğu için bu davranışları daha fazla gösterme cesaretini bulabiliyor. Bu cesareti hiç vermemek gerekiyor saldırgana. İlk karşılaşıldığında en yüksek yaptırımla ya da cezayla bu kişileri cezalandırmak, hatta iş yerinden uzaklaştırmak en makul şey olacaktır.
Sizin deneyimlerinizi de merak ediyorum. Mobbingle ilgili ne tür deneyimleriniz oldu?
Ben tabii ÇASGEM'de eğitim uzmanı olarak çalışıyorum. 10 yılı aşkın süredir ve yaklaşık 8-9 yıldır da mobbing konusuyla ilgileniyorum. Bu 8-9 yıl içerisinde tabii bakanlığımızın mobbingle mücadele kuruluna da aynı zamanda üyeyim. Bunun dışında da pek çok kurum, kuruluş, üniversite, STK, dernekler, sendikalar gibi pek çok yerde eğitim verme, danışmanlık yapma ve mağdurlarla bir araya gelme fırsatı buldum.
Şimdi bu mağdurlarla yaşadığınız deneyimlerden hani özel değilse bir iki örnek duyabilir miyiz?
Tabii çok örnek var. Aslında basına yansıyan da çok örnekler oluyor. Ama ben kendi yaşadığım ve beni gerçekten çok şaşırtan örneklerden bir tanesini paylaşayım yeri gelmişken. Biliyorsunuz bankacılık ve finans sektörü ne yazık ki mobbingin en sık görüldüğü, karşılaşılan sektörlerden bir tanesi. O alanda çalışan kişilerle sıkça bir araya gelme fırsatı buldum. Orada bir kadın çalışan şöyle bir örneğini anlatmıştı. Şubesine yeni bir şube müdürü atanıyor. Beyefendi tanıştıkları günden itibaren hanımefendiye karşı böyle bir olumsuz tavır ve hareket içerisinde. Bu hareketler tabii gitgide büyümeye başlıyor, dozu artmaya başlıyor. İlk başta böyle selam vermemek, yok saymak, işte toplantılarda sözünü kesmek, elindeki önemli görevleri almak falan gibiyken işte başkalarının yanında azarlamak gibi ya da işte daha böyle saygısızca kelimeler, cümleler kurmak gibi boyutları gitgide artıyor. Hanımefendi işte fazla mesailer, en ufak bir şeyde cezalar falan derken hanımefendi artık tabii dayanamayacak bir duruma geliyor. Ve en sonunda şube müdürüyle görüşmeye karar veriyor. Bir randevu alıyor kendisinden. Bunun için de tam bir ay bekliyor bu arada. Şube müdürü çok uzun süre odasına da kabul etmiyor. Neyse en sonunda bir şekilde şube müdürünü yakalıyor ve hani niçin böyle bir sorun olduğunu soruyor.
Beyefendi çok cesur bir şekilde, beni onun cevabı daha çok aslında şaşırttı. Yani bu cevabı verebilmiş olması. Beyefendinin eski nişanlısının ismiyle hanımefendinin ismi aynı. Kötü bir ayrılık süreci geçirdiği için de o isimdeki bütün kadınlara kötü davranma eğilimi içerisinde. Biz biraz evvel dedik ya hani saldırgan gerçekten psikolojik sorunları olan bir kişi. İşte buyurun yani.
Anladım. Anladım güzelim. Oldukça vahim durumlar olduğuna eminim. O zaman iyisi mi biz size en can alıcı soruyu soralım. Ben mobbinge uğradığımı düşünüyorsam ne yapmalıyım?
Bir kere mobbinge uğradığımızı düşünüyorsak önce gerçekten mobbinge uğrayıp uğramadığımızı bir netleştirmek lazım. Şimdi bazen mobbinge uğradığını düşünen mağdurlar o kadar konunun içerisinde kayboluyorlar ki, çünkü bu çok fazla psikolojik sürecin devreye girdiği bir durum ve insan sağlıklı değerlendirme, sağlıklı bakabilme yetisini de ne yazık ki uğramış olduğu bu psikolojik şiddet sebebiyle kaybedebiliyor. Öncelikle biz gerçekten mobbinge uğrayıp uğramadığımızı bir değerlendirmeliyiz. Eğer biz bunu kendimiz sağlıklı bir şekilde yapamayacak durumdaysak, bunu yapabilecek bir uzmandan ya da konuyu bilen bir tanıdığımızdan, yakınımızdan, bu videoyu izleyenler mesela ÇASGEM üzerinden bana da ulaşabilirler, kurumumuzdaki diğer uzmanlara da ulaşabilirler fikir sormak için. Bunun bir değerlendirmesini yapmaları lazım. Eğer yapılan bu değerlendirme sonucunda mobbinge uğradığını düşünüyorsa, öncelikle yapılması gereken ilk şey saldırganla yüzleşmek. Şimdi buraya döneceğim. Yüzleşmede nelere dikkat etmek gerekiyor diye. Yüzleştin, sorunu çözemedin. O zaman bunu bir üst yönetime, bir üst kademeye varsa şayet taşımak lazım. Orada da eğer bir çözüm sağlanamadıysa, problem hala devam ediyorsa, o zaman artık bu konuyu üçüncü basamakta kanuna taşımaktan, kanundan yardım istemekten başka bir çare kalmıyor. Mobbing davaları iş mahkemelerinde, eğer bulunduğumuz yerde iş mahkemesi varsa iş mahkemesine açılabilir. İş mahkemesi yoksa asliye hukukta da yine bu davalar açılabilir, görülebilir. Ama şunu söylemek lazım, mobbingi kanıtlamak oldukça zor bir süreçtir. Yeterli delilin olduğundan emin olmak lazım. Burada izniniz olursa birkaç öneride bulunalım izleyenlerimiz için. Bir kere şimdi mobbinge uğrayan kişide elbette bir psikolojik hasar oluşuyor. İlk önce zaten psikolojik hasar oluşuyor. Bu psikolojik hasar zaman içerisinde fiziksel hasara dönüşüyor. Ne yazık ki ciddi mobbing mağdurlarında biz yüksek tansiyon, kalp hastalığı, uyku bozuklukları, kalp damar tıkanıklıkları gibi çok ciddi rahatsızlıklar görüyoruz. Bu sebeple hayatını kaybedenler de oluyor. Bir kere bu raporları, bu hastaneye yaptıkları başvuruları, eğer psikolojik bir tedavi ya da destek alıyorlarsa bunların raporlarını, konulan tanıları, kullanılan ilaçları bir kere her birine bir dosyalamaları lazım. Bunun dışında bir de bizim mahkemelerimizde çok işe yarayan bir diğer şey günlük tutmak oluyor. Şimdi bu nasıl bir günlük olmalı? Çünkü günlüğün de niteliği burada oldukça önemli. Yani hakim bir karar verirken günlüğün niteliğine önem veriyor. Siz o gün bir mobbing davranışıyla karşılaştınız diyelim ki amiriniz tarafından mobbinge uğruyorsunuz. Size ne söyledi? Ne yaptı? Nasıl bir beden dili kullandı? O sırada yanınızda kimler vardı? Müşteri mi vardı, bir çalışan mı vardı, bir toplantıda mıydınız? Kimler buna şahit oldu? Dakikasına varana kadar kişilerin isimleri, soy isimleri. Çünkü biz mobbing davalarında tanık bulmakta, iş yerinden tanık bulmakta zorluk yaşıyoruz. Çünkü tanık niteliğindeki kişiler o iş yerinde çalışmaya devam ettikleri için haklı olarak tanıklık etmek istemiyorlar. Ama sen oraya 50 tane mobbing davranışı yazmışsın günlüğüne. Her birinin saati, günü, dakikası dakikasına orada mevcut. Kimlerin orada olduğu isim, soy isim olarak hepsi mevcut. Böyle bir durumda hakim bunu kanıt olarak kabul edecektir. Yine alınan hastalık izinleri, raporlar, bunların hepsi dosyalanmalı ve bu şekilde mahkemeye başvuru yapıyor olmak gerekiyor.
Peki Güliz Hanım, yani yüzleşmekten bahsetmiştiniz ama hiç kolay bir şey olduğunu sanmıyorum birçok çalışan için. Bunu nasıl yapmalı?
Evet. Şimdi benim burada nacizane önerim zaten bu yüzleşme işini çok bekletmemek ve çok geciktirmemek. Çünkü mobbingin uygulanma süresi ne kadar artarsa mağdurun psikolojik dayanıklılığı, duygusal dayanıklılığı o kadar düşüyor. Şimdi mobbinge uğradığın 3. ay ile 6. ay arasında çok ciddi özellikle psikolojik olarak farklılıklar oluyor mağdurda. Eğer böyle bir şey olduğunu düşünüyorsak ya öyle midir değil midir diye karar vermeden önce bile gidip karşıdaki kişiyle bir konuşmak lazım. Yani geçen gün bana yaptığın şu davranışla ilgili olarak seninle görüşmek istiyorum, konuşmak istiyorum gibi bir randevu talep etmek. Burada yanımızda bir şahitle bu görüşmeyi yapmak. Sonuçta bu bir müzakere sürecidir aslında. Görüşme diyoruz ama aslında karşıdakini bana böyle davranma diye ikna etmeye gidiyorsun sen oraya.
Bu müzakereye hazırlanmak, orada sakinliğini kaybetmemek, saldırgan sözlü ya da fiziksel hiçbir harekette bulunmamak. Çünkü ne olacak bu sefer? Sen haklıyken haksız durumuna düşeceksin. Ve karşıdaki kişinin bizi anladığından emin olmak ve bir anlaşma sağlamadan oradan ayrılmamak lazım. Mutlaka ama mutlaka karşıdaki kişiye anlaştığımızı umut ediyorum gibi bir takım sorularla anlaşıp anlaşılmayacağını bir sormak lazım. Kimi zaman karşıdaki kişi yo diyebilir. Ben sana öyle davranmıyorum, şimdiye kadar nasıl davranıyorsam bundan sonra da öyle davranacağım deyip kendini değiştirmeyeceğini beyan edebilir. O zaman bu durumda karşı tarafa topu atmak lazım. Tamam, bir sorun olduğu ortada, sence bunu nasıl çözebiliriz? Yani çözüm odaklı yaklaşım bunu gerektirir. Orada da artık duygulara yer yok. O işte devam etmek istiyorsak bu sorunu çözmek zorundayız. Sence nasıl çözebiliriz? Benim davranışlarımda belki senin hoşuna gitmeyen şeyler olabilir. Ben bu sorunun çözümü için nasıl yardımcı olabilirim gibi yapıcı bir tavırla yaklaşmak lazım. Şimdi bu kişiler, saldırganlar, narsist, sadist, psikolojik sorunları olabilir dedik. Bunlar olduğu kadar aynı zamanda da biraz korkak yapıda kişiler. Yani karşısına çıkıp da senin bana ne yaptığının farkındayım ve buna daha fazla izin vermeyeceğim dediğimiz noktada geri adım atması da çok mümkün. Yani böyle vakalar da çok benim karşılaştığım. O yüzden ben önce yüz yüze görüşmeyi ve kendisiyle konuşmayı tavsiye ediyorum. Ama iş işten geçmiştir, artık onu yapamayacak durumdadır mağdur kişi. O zaman direkt bir üst yönetime gidebilir ya da hukuka başvurabilir. Mutlaka yüz yüze konuşmalı mı? Şart da değil.
Anladım. Ama sanırım en etkili yöntem o. İşi çok da beklemeden, çok fazla buna maruz kalmadan çözüm odaklı bir görüşme sanırım iyi bir başlangıç olacaktır bundan kurtulmak için.
Evet. Evet.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim Güliz Hanım.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Umarım bizi dinleyenler de bu konuyla ilgili kendilerine bir yol bulabilmiştir. ÇASGEM soruyorum bu bölümün sonuna geldik. Diğer bölümlerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.